Oyun filminden herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar gördüğünüz gibi karşınızda çok eğlenceli bir oyunla karşınızdayım. Umarım bu videoyu severseniz videomuza geçelim.
Audio Jungle.
Evet, geldim arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar gördüğünüz gibi eğlenceli bir oyunla karşınızdayım. Eğlenceli, aktiviteli bir oyunla karşınızdayım. Ve de aynı zamanda dövüş oyunu. Her neyse, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bu oyunu oynayacağız. Bu oyunun indirme linklerini açıklama kısmında vereceğim. İndirebilirsiniz arkadaşlar. Onu da söylemiş olayım. Neyse, şimdi başlayalım. Bu arada başlamadan önce kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı, like atmayı ve de yorum yapmayı unutmayın. Eğer yorum yapmazsanız bu koca adamlar sizi dövebilir. Rüyanıza girebilir. Onu da söylemiş olayım. Her neyse, biz başlayalım. Burada geyik var. Geyik kardeşimiz var şurada. Büyük kafası var ya. Şurada bir tane adam var. Boksör falan. Her neyse. Şimdi arkadaşlar bu oyundaki amacımız bu adamları vurup bu adamları öldürmemiz yani. Onu da söyleyeyim. Bu adamları vurup bu adamları öldürmemiz arkadaşlar bu oyundaki amacımız. Şimdi şuna vurarak başlayabiliriz. Hadi bakalım. Şu an mesela ben bu adama vurdum mesela. Bu adamı öldürmeye çalışıyorum. Yan tarafta da sağlık barımız var. Şu an mesela beni öldürdüler. Ben hızlı bir şekilde kaçmam lazım. Buradan sandalye, bardak alabiliyorsunuz. E'ye basarak bunu alabiliyorsun. Sonra mesela Q'ya basarak tekme atabiliyorsun adamlara gördüğün gibi. Sonrasında mesela şöyle mesela basılı tutarak değil de pardon bir şey yapıyorduk da ben şu an unuttum onu. Şöyle pardon arkadaşlar. F'ye basarak arkadaşlar, ya F'ye basılı tutacaksınız. Bu adamın üstüne böyle atabiliyorsunuz bunu. Tabi bu adamı sizi öldürmeden siz buradan bir şey almanız lazım hemen. Şöyle vur abi, vur abi, vur abi. Öldüreceğim abi seni. Şuna bak, kafası falan gidiyor. Ben dur, bunları alamıyoruz. Hemen şuradan almam lazım. Aa, ne oldu? Hayır, onu almak yok. Onu almak yok. Onu almak yok, hayır. Sen bana niye vuruyorsun ya? Abi aa, neden vuruyorsun bana? Bak kan oldu her yer. Neyse biz şöyle gidelim abi. Biz sizi hiç rahatsız etmeyelim. Bu arada arkadaşlar bu oyunun serisinin gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bunun korsan olanı var. Bir de şey olanı var arkadaşlar. Söyleyeyim, bir olayı vardı, unuttum. Bu arada oyunun ismini şu an unuttum yani. Oyunun ismi zaten ekranda yazıyor zaten. Başlıkta yazıyor yani. Her neyse, şimdi buralara geldim çünkü adamlar bizi öldürmesin yani. Şimdi ben bunları öldüreceğim. Önce buralardan başlamak istiyorum yani. Siz de buralardan başlayın. En çok adamları çünkü buradan öldürebilirsiniz yani. Şöyle buna mesela geçirdim mi? Geçirdim mi ölüyor yani. Bu bir tane geçirdim mi ölüyor bunlar yani. Öldün mü sen? Öldün mü? Aa, öldü, tamam. Şöyle bunları da vuralım aynı şekilde. Bu bana geçirir abi. Büyük abi bu. Kabadayı ya bu. Öl öl öl, seni gidi yaramaz öl. Sen mi geldin? Oo oo. Oğlum hayır. Şöyle atalım bunu. Sen ne yapıyorsun ya? Delirdin mi? Onu niye bana öyle bir şey yapıyorsun? Şöyle mesela bunları dürtebiliyorum böyle böyle. Kaşıntısı varsa dürtebilirim yani. Onu da söylemiş olayım yani. Şöyle mesela kafasını eştim. Bak, bir tane Anzo var burada. Sen oğlum kime şekil yapıyorsun ya? Ben anlamadım seni. Oo, bir tane geçirdi adam. Bir tane geçirdi abi. Sollamasına geçirdi bir tane. Of, beyni patladı kesin onun. Rahat beyni patladı abi. Hayır. Hayır abi. Ne oluyor lan? Bir oldu zannettim birden. Şöyle fırlatalım biz bunu ama bu bunu yemedi tabi. Şöyle mesela şunu fırlatabiliyoruz. Adam geliyor buraya. Şöyle alalım. Şöyle uzaklaşmam lazım.
Adamlar geliyor yoksa. Şöyle atayım arkadaşlar ben bunları da. Bunlar ölmüyor ya. Kolay kolay ölmüyor bunlar arkadaşlar. Şöyle alalım. Ya masa falan alamıyorsunuz. Ben şöyle bir şöyle hızlı bir şekilde kaçayım. Yoksa bunlar beni kesecek yani. Ben onu biliyorum. Of, havalarda geziniyor, havalarda. Gel tamam gel alayım ben seni, tamam. Şöyle aralardan kaçalım gidelim buralardan yani. Aa, ne yapıyor bu, kendi kendine mi vuruyor burada? Manyak herif. Mesela şu Anzo'ya vurabiliriz mesela, şu Anzo'ya. Mesela şu Anzo'ya şöyle bir geçirebiliriz mesela. Biz hızlı bir şekilde aşağı inelim. Burada durmamıza gerek yok. Burada bilardo masaları falan var. Şunları alabiliyorum mesela. Sonrasında bu arada oyunda şurada bir bozukluk var. Buraya gelemiyorlar. Nasıl dersem şunu tepesine çıkamıyorlar. Onu da söylemiş olayım. Buraya eğer ki bak mesela bu adam bizi öldürmeye geliyor. Ama buraya giriyor ama buraya çıkamıyor yani. Bu oyunda da buraya çıkabilirsiniz yani, onu da söyleyeyim. Şimdi şu adamların olduğu yere gidelim. Onları öldürelim bakalım. Onlar ne olacak bakalım yani. Bunları öldürdüğümüz zaman şöyle. Oo, ben seni bıçakladım, niye sen öldün mü? Hayır hayır hayır, onu yapma bak, onu yapma, onu yapma. Delirdin mi oğlum sen ya? Oo, aa öldüm. Aa, öldüm arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi bu şekilde de oyunda ölebiliyorsunuz. Arkadaşlar videoyu kısaltmayacağım. Tekrardan oynayalım. Evet, geldim arkadaşlar. Şimdi tekrardan gördüğünüz gibi oynuyoruz. Bu sefer bu bak bu arada buradaki adam beyazdı, şimdi siyah olmuş. Ya bunlar değişebiliyor tabii, küçük şeyler. Şimdi bu sefer bunları da alacağım öncelikle. Bakalım ne olacak. Bu arada bu adam içkisini yere dökmüş. Niye döküyorsun? Kim temizleyecek onları? Bak hala döküyor bak. Oğlum ne döküyorsun lan? Ne döküyorsun lan? Adamın aklını alırım bak ha, ne döküyorsun? Sen kime şekil yapıyorsun oğlum ya? Biz Fikirtepe çocuğuyuz oğlum. Sen kime şekil yapıyorsun?
Biz Fikirtepe çocuğuyuz öyle con.
Bunlar da bana geçiriyor arkadan arkadan, dur. Burada birileri var mı? Oo, dayıya gel. Valla tamam, sopayla dövüyorum ben bunları. Abi geçirdim kafana bir tane. Geçirdim abi. Gel. Oo, ben indirdim abi onu. Aa, arkadan geliyor. Dayı geliyor arkadan. Dayı geliyor. Bak burada et var mesela. Etle de vurabilirsin. Veyahut da şöyle indirelim arkadaşlar. İndiriyorum da adam ölmüyor. Bak bir tane geçiriyor bana. Adam öldü gördüğünüz gibi. Bir bardağı öldü adam. Ben buradan uzaklaşmam lazım. Yoksa bunlar beni öldürebilir arkadaşlar. Şunu alayım. Elimde bulunsun. Yo, şunlardan alalım. Bunlar daha, daha bir iyi oluyor bunlar. Buraya bu adam nereye gidiyor acaba? Bu adam nereye gidiyor acaba? Geçireceğim onu. Geçireceğim. Geber. Geber. Geber abi. Abi tek tek girelim bak. Tek tek girelim bak abi. Bak siz çok yanlış yapıyorsunuz ama ha. Şu çık lan. Çık lan. Çık çık çık. Çık buradan, adamlar gelmeye başladı, burası kalabalık oldu arkadaşlar ya. Şöyle bir gidelim. Videoyu 10 dakikaya kilitleyeceğim arkadaşlar. Ölürsek yapacak bir şey yok. Arkadaşlar oyun böyle gördüğünüz gibi. Oyunun indirme linkleri açıklama kısmında mevcut. Dediğim gibi oyunu indirip siz de oynayabilirsiniz. Bunun farklı farklı modları var. İsterseniz bir tane modu var. Onu da göstereyim ben size. Sonrasında videomuzun sonuna geliriz. İsterseniz onu göstereyim.
Oradan bitiririz artık videomuzu ya. Hadi bakalım. Evet geldim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi size göstermem gereken yere geldim. Burayı neden gösteriyorum? Burası arkadaşlar oyunda eğitim yeri. Yani bu oyunda hiç bilmiyorsan bu oyunu oynamayı, buraya geldiğin zaman burada hem eğitim görüyorsun, yani eğitim dediğim yani burada alıştırma, yani kendini alıştırıyorsun yani bu oyunda. Direkt yani isterseniz daha deminki gibi dövüşebiliyorsunuz veyahut da bu şekilde buraya gelerek burada biraz önce öğreniyorsunuz yani oyunu, nasıl bir oyun olduğunu. Ondan sonra oraya geçebilirsiniz. Şimdi ben buraya göstermedim. Buraya sonunda gösteriyorum ama dediğim gibi önce buraya girin bence yani. Onu da söylemiş olayım yani. Şimdi burada ne var? İleride bir gemi var. Oraya da gideceğim. Şuraya da göstereyim ben size. Bir de şuraya göstereyim. Burada bir tane lazer var. Fazla detaylı göstermeme gerek yok. Şurada mesela lazer var. Bu, evet, bu lazer size işlemiyor arkadaşlar. Bu lazer size bir şey yapmıyor. Sadece ve sadece buradaki adamlara yapıyor bu lazer yani. Şimdi onu da göstereyim ben size. Abi gel bana, gel bana, gel gülüm. Tamam gel abi. Gel bak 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 nasıl ölecekler şimdi, bak nasıl ölecekler abi. Evet öldüler gördüğünüz gibi. Bunu da öldürelim, bakın bu şekilde ölebiliyorlar bunu. Aa kolu gitti adamın, gel. Gel. Gel abi, gel abi, gel abi. Çıkma dışarıya, çıkma. Aha bak bu da öldü gördüğünüz gibi. Ya bu şekilde yani, bunu belki zevk amaçlı kullanabilirsiniz dediğim gibi. Bu arada böyle bir dünya bayağı iyi yani, buraya da sevdim. Burada da mesela adamlar birbirlerine kapışabiliyorlar. Veyahut da bak mesela buradan şu kovboyları çıkarabiliyorsunuz. Şimdi bunlar bana saldıracak ama neyse, ben bunların hepsini açıyorum. Bazıları sağlık olabiliyor bunların. Ben şimdi İngilizce olduğu için tam okuyamıyorum bunları. Şöyle hepsini açayım ben. Daha hala geliyorlar bunlar ya. Aa bak gelmiyor. Şu sağlık mı acaba bu? Evet bu bana geliyor mu bakayım? Bana gelecek mi abi sen? Sen gelmiyorsun değil mi bana? Allah Allah. Demek ki bu değilmiş. Biz şunların hepsini açalım. Evet bu arada şu arkadaş can oluyor herhalde. Şu can oluyor. Bunu da basabilirsiniz kendinize. Ya bunları da yaptım. Burada mesela şeyler falan var. Asalar var. Bunlar falan var. Sonrasında mesela beyzbol sopaları falan var. Burada mesela şöyle bir durum yapabiliyorsun. Buradaki adam mesela şöyle kafadan girebiliyorsun yani. Kafadan girdim, beyninin ortasına geçirebiliyorsun. Bak hala ölmüyor mesela bu adam. Ya 9 canlı desek daha yeridir yani bu adam. Bak ölmüyor daha. Şöyle gördüğünüz gibi ölmüyor. Heh, öldü tamam. Yerler vıçık vıçık kan oldu. Neyse. Şimdi arkadaşlar göstermem gereken yer burası. Gördüğünüz gibi burada silahlar falan var. Elektrik şok var. Şimdi ben buradan mesela pompalıyı alayım. Şöyle pompalıyla sıkabiliyorsunuz. Arkadaşlar size sesi gelmiyor. Sesi fazla açmak istemedim. Burada korsanlar var. Hepsinden açalım birer tane. Bunlar bize yeterli zaten. Birer tane açsak yeterli. Bunlar nereye gidiyor derseniz. Bak burada. Aa bak şu koca adamlar ölmüyor arkadaşlar. Bunları ne yapsanız ne yapsanız ölmüyor bunlar. Ya zor ölüyor tabii yani de. Bak mesela kemikleri falan çıktı adamın. Hı, tamam. Bak bunları mesela şöyle öldürebiliyorsunuz bunları dediğim gibi. Ya bunlar yani dediğim gibi. Aa hepsi o adamı öldürmeye mi geldi orada? Aa bunlar niye böyle oluyor anlamadım. Gemiyi göstermeme gerek yok. Gemi de normal yani. Onu da söylemiş olayım. Son olarak şuraya göstereyim ben size nasıl bir yer olduğunu. Sonrasında videomuzun sonuna gelelim.
Burası da gördüğünüz gibi adamları çıkarabiliyoruz burada bütün hepsini. Ben fazla çıkarmayacağım, kasmasın. Şöyle onu da söyleyeyim. Şöyle ufak bir yere gideyim ben size, videomuzun sonuna geliriz. Neyse arkadaşlar, ne yapalım? Dilerseniz bir videomuzun da sonuna gelelim. Umarım bu videoyu sevmişsinizdir. Size bu oyunu da tanıtmak istedim. Bu oyunu da göstermek istedim. Oyun önerileriniz varsa onları da aşağıya yazın. Onları da videolarını çekmeye hazırım. Bilginiz olsun. Yapamadığınız bir yer olursa, oyunu kuramadığınız bir yer olursa yazın. Ben gene yardımcı olurum size. Neyse, görüşmek üzere. Bye.